Yokuş yukarı çıkarken arkamda kalan manzarayı tabii ki dağları takip edin. Herkese günaydın. Hazırlanmaya başladım. Şu anda her şey nemli, her şey ıslak gibi böyle. Umarım bugün de böyle yağmur falan yağmaz ya da yemem bu kadar fazla şiddetli. Çünkü yani sürüşüm biter muhtemelen. Onu söylemiş olayım. Kurutmam lazım. Eşyalarımın çoğu kötü durumda şu anda arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Gel. Gel. Oh, seni yerim ben, gel. Ya bu sürüşün bir zor yanı da yarını hep düşünmeniz gerekiyor. Yani sürüşü yaptım. Bir gün zor bir sürüş yapabiliyorsunuz, okey, sorun yok ama yarına da hazırlanmanız gerekiyor. O yüzden eşyalarınızı hemen organize etmeniz gerekiyor. Kuzum, tatlı kedi. Günaydın, günaydın. Oyuncak mı istiyorsun sen ha? Oyuncak mı istiyorsun kendine? Kendime şöyle yolluklar aldım otelden. <clears throat> Yolda yemek molası vermeyeceğim. O yüzden biraz geç çıkıyorum. Ama her şey kontrolüm altında şu anda. Hava şartları şu anda iyi gözüküyor. Yine zincirin yağı bitti arkadaşlar. Buradaki hava şartlarına yağ falan dayanmıyor. Hemen bitiveriyor valla. Garmin'imizi açalım. Evet, TDK 3. günden herkese günaydın. Rotamızı açtık. Şimdi yavaş yavaş dağlara süreceğiz. Bugün hava iyi olacak gibi duruyor. Tüm hazırlıklarımı yaptım. Biraz geç çıktım bugün ama sorun yok. Yolda yemek molası falan vermeyeceğim. O bayağı bir zaman kaybettiriyor. Güneş açacak gibi. Bu harika bir haber. Bu beni çok mutlu etti. Ve zaten güneye doğru süreceğim. Üzerindeki her şeyi de kurutmuş olurum böylelikle. Önemli yani bunlar. Bir sonraki günde devam edebilmek için. 2 gündür ayağa kalkarak hiç yokuş atmadım. Artık bugün <clears throat> ve bundan sonraki günde ayağa kalkarak da yokuş çıkmaya başlayacağım. Yani ön süspansiyon devamlı hareket ettiği için tabii gücünüzü alıyor. Bugün biraz giyim olarak zayıfım. Kolluklar falan da ıslak bu arada. Dizlik falan da hep ıslak. Dün biraz perişan olduk. Durum böyle olunca bu biraz beni korkuttu. Bugün hava şu anda açık. Bu da beni mutlu etti. Umarım bugün biraz daha sakin geçer. Dün Karadeniz çok sert geldi üstüme. Bayağı bir zorladı yani. Bu arada kepim falan da ıslak arkadaşlar. Kepi de ıslak ıslak taktım yani. Nemli nemli, yapacak hiçbir şey yok yani. Kask da biraz nemli. <laughs> Ulan arkadaş şartlara gel.
Şu anda Uzungöl'ün etrafında küçük bir tur. Evet, bugün de rotamızda 100 kilometreye 3000 metre var. Hava kararmadan bugün bu sürüşü çıkaracağımı düşünüyorum. Çünkü yanıma bayağı bir yiyecek aldım otelden. Sağ olsun abi yardımcı oldu bana. Yani mola vermeyeceğim yemek için hiçbir şekilde. Hatta mola vermeyeceğim. Tamamen odaklanacağım. Çünkü fotoğraf çekimi, video çekimi falan yapmak zorunda kalıyorsunuz. Çok güzel yerler. Yanından çat diye geçemiyorsunuz. Durum böyle olunca bayağı bir zaman kaybediyorsunuz. O yüzden bir şekilde dengesini kuracağız. Evet, yine dağların arasına sürmeye başlıyoruz. Şu anda 25 kilometrelik yokuş var. Onu çıkacağım. Buradaki yokuşlar böyle arkadaşlar. 25, 17, 30, 35. Geriye 20 kilometre kaldı yokuşun bitmesine. Ana yollar kendisini Arnavut kaldırıma bıraktı. Atlaya zıplaya devam ediyoruz. Yani dağ yollarındansa Arnavut kaldırım şu anda okey. Düşünün, normalde Arnavut kaldırım <laughs> bozuk deriz falan, yorucu deriz. Şu anda benim için Arnavut kaldırım okey oldu. Evet, bugünle ilgili size biraz bilgi vermek istiyorum. Şöyle, ayakkabılarımın içi şu anda nemli. O yüzden poşet yaptım. Kolluklar ıslak, kep ıslak, kaskın içi de nemli. O şekilde giymek zorundayım mecburen. Birçok şeyim ıslandı şu anda. Onları ayrı bir poşet yaptım. Onları eğer güneş açarsa kurutacağım. Kurutmam gerekiyor çünkü 4. gün ve 5. gün de var. Yani onları da kullanmam gereken ekipmanlar var. Mesela kalın eldivenler falan da hep nemlendi, ıslandı böyle. Yani tabii kolay geçmiyor. Hava şartları dün çok çetindi. Bayağı bir hırpaladı beni. Bugün otelden geç çıktım bilerek. Kendime sandviç falan hazırladım. Suyumu falan aldım. Böyle yanıma tatlı bir şeyler de aldım. Buna bağlı olarak yemek molası falan vermeyeceğim. Çünkü bu zamanımı otelde harcadım. Durum böyle olunca bir sorun yok yani. <clears throat> Keyfim yerinde. Her şey şu anda hala kontrol altında. Umarım bugün hiçbir şey önümüzü kapatmaz. Buluttu, sisti, şuydu buydu. Çünkü bir şeyler görmeye ihtiyacım var. Yani bu kadar çile çekip hiçbir şey görememek beni dün çok üzdü. Ama bugün <clears throat> güzel olacak gibi duruyor. Durumum da bu şekilde arkadaşlar. Yani buralar pek kolay değil. Yani TDK zaten bambaşka bir sürüş kültürü diyebilirim.
Demirkapı Mahallesi, Arpaözü Mahallesi. Evet, yavaş yavaş yukarıya. 8 kilometreyi geride bıraktım. 17.7 kaldı. Devam ediyorum. Arnavut kaldırımda zıplaya atlaya sürüşe devam. 16.8 kaldı. Keyifli bir yer. Zor ama keyifli. Değiyor. Bakar mısınız? Harika. Muhteşem. Evet, geriye 15.2 kaldı. Geriye 14.6 kaldı. 1 saat 40 dakikadır tırmanıyorum. Burada yokuşlar böyle. Her güzel manzaranın bir bedeli var. Hele ki burada var ya, sağlam bedel ödüyorsunuz. Buradan devam ediyoruz. Yokuş yukarı çıkarken arkamda kalan manzarayı tabii ki kaçırmak istemem. Şöyle onu da çekelim. 14 kilometre kaldı geriye. Yokuşu görüyorsunuz. Eğim bayağı var. Şu anda 1829 metre yükseklikteyiz. 2000 metreleri her türlü geçeceğiz bugün de. Yokuşun bitmesine 13 kilometre kaldı. 1950 metre yüksekliğe çıktım tekrardan. %10, %15 arası eğim var. Geriye 13 kilometre yokuş kaldı. Arnavut kaldırımda devam. Küçük küçük yollar bozulmaya başladı. <clears throat> Ama Arnavut kaldırımı da bayağı kötü yani. Pek iyi değil. Yokuşun bitmesine 12 kilometre kaldı. Sağ bir dönüş yaptım. Köylerin arasından şimdi muhtemelen dağların arasına doğru devam edeceğim. Ya da üstüne çıkacağız, bilmiyorum. Çünkü 12 kilometre daha tırmanış var. Size manzarayı göstereyim. Bayağı enfes. Çok güzel. Bayağı güzel. 10 kilometre kalmış yokuşumuzun bitmesine. 791 metre toplayacağım. Bu zamana kadar hep sertti yokuş. Sanırım bundan sonra da biraz daha böyle yumuşayacak gibi duruyor. Bilmiyorum ama devam ediyoruz. Şu anda %10 çıkıyorum. 2200 metre yükseklikteyim. Şuradan biraz su alayım ya.
Suyu da tazeledik. Bugün yollar güzel ya. İnşallah bu yokuşu atana kadar böyle devam eder. Bu yol var ya şu anda benim gözümde asfalt. Ama böyle tertemiz yani. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk ablacığım.
Sana kolay gelsin.
Vallahi öyle bir. <laughs> İyi günler. Geriye 8 kilometre kaldı. Yavaş yavaş çıkıyorum. Fotoğraf çekiyorum, video çekiyorum. Çok keyifli. Rotaları açıklama kısmına her zaman bırakacağım. Oradan rotalara ulaşabilirsiniz. Sizin için de bu çok büyük bir iyilik olacak. Çünkü buralara çok fazla süren insan yok. Yani yokuş vücuttaki her şeyi hızlı bir şekilde tüketiyor. Bu yüzden yerine hemen koymak lazım. Yani 25 kilometrede 2000 topluyorsunuz. Evet, şimdi sandviç yeme zamanı. Yokuş çıkarken biraz tehlikeli ama riskli ama yavaş yavaş yemem gerekiyor. Çünkü yokuş bitmiyor. Bayağı bir yokuş var. Ve vücuttaki her şeyi yavaş yavaş tüketiyor. Depoları boş bırakmamak lazım. Yemek için durup mola vermek istemiyorum. Zaten fotoğraf için yeterince zaman harcıyorum. Devam ediyorum. 2440 metre yükseklikteyim şu anda. Daha da tırmanış var epey. Herhalde bir 2600-2700'lere falan çıkacağız galiba. Görmüş olduğunuz gibi manzara şu anda adeta muazzam. Harika. Şu anda bulutlarla yan yanayız resmen. Tırmanmaya da devam ediyorum. O kadar güzel ki devamlı durma ihtiyacı hissediyorum. Çok güzel. Bayağı güzel. Şuraya doğru devam edeceğim şimdi tırmanmaya. Devam bakalım. Bu arada burası da Balıklı Göl. Bayağı sessiz, huzurlu bir yer. 2630 metrede. Çok acayip ya. Çok güzel. Evet. Her viraj daha güzel bir manzara ile bizi karşı karşıya bırakıyor. Vay. Harika bir hayvan ya. Boşuna dövmesini yaptırmadım. Dağların bekçisi resmen ya. Vay arkadaş.
5.83 kaldı yokuşun bitmesine. Bir sandviç yedim ama yetmedi. Şimdi şunu yiyeceğim. 3 parça helva var. Biraz da ekmek. Şimdi bunu tüketeceğim. Bu aslında bisikletçiler için iyi bir enerji kaynağı. Devam ediyorum yokuşlara çıkmaya. Bu yokuşlar bittikten sonra tekrar bir sandviç yiyeceğim. Su falan işte. Böyle bir vücut kendini toparlasın, depolar dolsun. Ondan sonra bakalım dağın öbür tarafında, güney yamacında nasıl bir manzara bizi bekliyor olacak. Bayburt'a 55 kilometre kaldı diyor. Evet, şu anda 2714 metredeyim. Bulutların artık içerisine giriyoruz şu anda. Belki biraz daha yukarı çıkarsak bulutlar altımızda kalabilir. Kolay gelsin. Aslında şurayı size göstereyim. Burası Krater Gölü. 2716 metrede bir krater gölü. Evet, şimdi yollar daha da bozuldu. Süspansiyonun teli kopmuş. Süspansiyon yalan oldu. 3.25 kaldı. Devam ediyorum. Süspansiyonumun vites dili kopmuş. Az önce onu gördüm. Bastığımda çalışmadı. Geriye bırakmadı. Öyle bir şeyler oldu. Evet. Devam ediyoruz. Şu anda 2800 metre rakımdayım. Bulutların içerisindeyiz. Harika. Bunlar ne ya burada? 2850 metrede ne yapıyor bunlar? Evet. Sanırım yavaş yavaş bulutların üstüne çıkıyorum. Hadi bakalım o manzaraya tanık olabilecek miyiz? Muhteşem. Şu anda burası muhteşem. Evet. Yokuşun bitmesine 1,5 kilometre kaldı. Her şey yolunda gidiyor şu anda. Hava açık. Güzel bir manzara bizi bekliyor olacak diye düşünüyorum. Dağın zirvesinde. Yani şu anda bile çok güzel. Muhteşem ya. Geldiğim yolları görüyorsunuz. Harika. Dağları takip edin.
Şeye doğru, İkizdere'ye doğru gideceğim abi. Şimdi tırmanış bitiyor. Oradan sola doğru döneceğim İkizdere.
Şuradan mı dön?
Aynen, ileriden döneceğim.
O Z yolu oradan mı?
Ya öyle bilmiyorum da tam buralara hakim değilim de GPS'te rota var, oradan takip ediyorum abi.
Nereden geliyor?
Şeyden Uzungöl'den beri tırmanıyorum. Bu üçüncü gün. İlk gün Trabzon'dan çıktım Gümüşhane. İkinci gün Gümüşhane'den Uzungöl. Üçüncü gün işte Uzungöl'den İkizdere, sonra Tampur Yaylası.
İyi, var mı bir isteğin? Görüşürüz.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Eyvallah. Eyvallah, sağ olun, sağ olun. 2985 metrede bir yardım eli. Allah razı olsun. Düşünmeleri yeter. Şu anda 3000 metreye falan doğru gidiyorum. Biraz sonra galiba bulutların üstünde olacağız. Bulutlar belki de biraz aşağı iner. Bence insinler. O anı da bir yaşayalım. Evet, devam ediyoruz. Şu anda 172 metre kaldı yokuşun bitmesine. Sabahtan beri yokuş çıkıyoruz. Buralar böyle. Muhteşem bir şey gerçekten. Burada bir kahvaltı yapacağım. Biraz zaman geçireceğim. Her şeyde kahvaltı diyorum. Sandviç yiyeceğim işte. Ondan sonra devam edeceğim. Bulutlar dağın etrafında resmen dans ediyor. O kadar güzel bir görüntü var ki. Biraz daha aşağıya çökse onu bekliyorum. Aynı zamanda biraz buranın tadını çıkarıyorum. Çünkü zaman olarak çok büyük bir problemim yok. Acelem de yok. Yani gerekirse yine biraz karanlıkta otele giriş yaparız. Ama burası şu anda muhteşem. <laughs> Şuraya bakın. Bir de sağ taraf. <laughs> Yani inanılmaz ya. Vallahi billahi böyle bir şey olamaz. Çok güzel. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bulutların üzerindeyim. Muhteşem bir görüntü. Haydi bakalım, şimdi devam edelim. 3000 metredeyim şu anda. Sandviç yedim, biraz dinlendim. Aynı zamanda manzaranın da tadını çıkarıyorum. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Burası güney tarafı. Ben şu anda tam bunun ortasındayım. Kuzeye gittiğimizde buradaki dağların sırtı bulutların geçmesini engelliyor. Gördüğünüz gibi burası tamamen bulut. Bayağı bir bulutların üzerindeyim ben şu anda aslında. Burası da aşağı inmiş olsa tamamen bulut denizinin üstünde olacağım. Yani ilginç olan şey bu sırtta takılıp bu tarafa geçememesi falan böyle. Tabii ki oranın sıcaklığıyla buranın şimdi sıcaklığı falan da farklı. Öyle olaylar da var. Yani doğa işte, yani muhteşem, süper. Karşıda inanılmaz sıra dağlar var. Çok güzel ya. Buraya bayağı bayıldım. Evet, yavaş yavaş bulutların üzerinde olduğumu hissediyorum. Artık <clears throat> yol alma vakti geldi. Burada bayağı bir zaman geçirdik. Manzara harika.